Merhabalar. İkinci okuma parçamız karıncalar hakkında olacak. Öncelikle parçanın tamamını okuyacağım ve daha sonra da e, beraber çevireceğiz. Ants are very hardworking and social insects. They live in colonies and each one has a different role. Worker ants find food and build nests. The queen ant lays eggs and ensures the continuation of the colony. Ants communicate with each other using their antenna. They dig tunnels underground to make their nests. Ants play a very important role in nature and help maintain the balance of the ecosystem. Evet, şimdi parçamızı tek tek okuyup tek tek çevirelim. Ants are very hardworking and social insects. Ant dediğimiz şey karınca. Karıncalar are very hardworking, hardworking çalışkan ve social. Social bildiğimiz Türkçedeki sosyal, sosyal insect yani böceklerdir diyebiliriz. They live in colonies. Koloni, koloni, koloni halinde yani birlik halinde yaşarlar. And each one, each her bir demektir. Each one, her bir, her biri has a different role. Different farklı, role ise rol. Ve her birinin farklı bir rolü vardır. Her biri farklı bir role sahiptir diyebiliriz. Worker ants, işçi karıncalar, find food and build nest. İşçi karıncalar find food, yiyecek. Yiyecek bulurlar. Biraz büyütelim bunu da. Yiyecek bulurlar ve build, inşa ederler, yaparlar nest. Nest yuva ve yuva yaparlar. The queen ants, kraliçe arı, lay eggs, yumurtlamak. Kraliçe arı yumurtlar ve ensures the continuation of the colony. Ve koloninin continuation'ı, yani continue hatırlıyorsunuz, devam etmek demek. Burada da devamlılık, continuation yazalım. Devamlılığını garanti altına alır veya sağlar diyebiliriz. Ants communicate, communicate iletişim kurmak. Karıncalar communicate with each other, birbiriyle, birbirleriyle, each other, birbiri, birbirleri.
E, antenlerini kullanarak birbirleriyle iletişim sağlarlar, kurarlar. They dig tunnels. Dig kazmak demek. They dig tunnels. Tüneller kazarlar. Underground. Underground yeraltı demek. Ground yer demek. Underground yeraltı. Onlar yer altına tünel kazarlar. Buradaki to amacıyla, mekmak için anlamını veriyor. Onlar yuvalarını yapmak için yer altına tünel kazarlar. Buradaki to meselesine bakalım. Şimdi I went to England. İngiltere'ye gittim. Burada gördüğünüz to, Türkçedeki basit bir yönelme hali. Yani İngiltere'ye gittim. Ne için? To learn English. İngilizce öğrenmek için. Devamında bir fiil geliyorsa bu mekmak için anlam veriyor. Örneğin I called you, seni aradım, to invite, davet etmek için gibi. Ants play a very important role in nature. Karıncalar doğada çok önemli bir rol oynarlar. And help maintain the balance of the ecosystem. Ecosystem. Ekosistemin, ekosistemin balance'ını, yani balans Türkçedeki denge, dengesini maintain, sürdürmek, sağlamak, sürdürmek, sağlamaya yardımcı olurlar ve doğada da önemli bir rol oynarlar. <clears throat> Parçada geçen önemli kelimelere bakalım. Ants, karıncalar, hardworking, çalışkan, social, sosyal, insects, böcekler, colonies, koloniler, roles, roller, görevler, worker ants, işçi karıncalar, food, yiyecek, nests, yuvalar, queen ant, kraliçe karınca, eggs, yumurtalar, communicate, iletişim kurmak, antenna, anten, tunnels, tünel, tüneller, underground, yeraltı, nature, doğa, ecosystem, ekosistem, balance ise denge. Evet, parçayı bir kere daha okuyacağım. Bu sefer kendinizce hatırlayabildiğiniz kısımlarına da bakın. Daha sonra da kelimelere bakıp videoyu sonlandıracağız. Ants are very hardworking and social insects. They live in colonies and each one has a different role. Worker ants find food and build nests. The queen ant lays eggs and ensures the continuation of the colony. Ants communicate with each other using their antenna. They dig tunnels underground to make their nests. Ants play a very important role in nature and help maintain the balance of the ecosystem.
Evet, parçaların, parçada geçen kelimeleri bir kere daha bakalım. Ants, hardworking, social, insects, colonies, roles, worker ants, food, nest, queen ant, eggs, communicate, antenna, tunnels, underground, nature, ecosystem ve balance. Evet, bir sonraki okuma parçasında görüşmek üzere.